Herkese merhaba arkadaşlar. Başlıktan ve kapaktan da görmüş olduğunuz gibi bir hazır sistem incelemesiyle birlikte sizlerleyiz. MSI parçalarından oluşan Intel'li bir hazır sistem İncehesap işbirliğiyle incelememiz için bize yollandı. Ve biz de yaklaşık 2-3 günden beri bu canavar sistemi test ediyoruz. Özellikle AAA serisi oyunlarda, rekabetçi oyunlarda Nvidia'nın özellikle FrameGen teknolojisini, refleksini, bilgisayarın gündelik kullanımdaki etkilerini mümkün olduğunca bu 2 günlük süreçte test ettim ve ortaya güzel bir video çıktı. Videoya başlamadan arkadaşlar, kanalımızı izleyenlerin büyük bir çoğunluğu kanalımıza abone değil, dışarıdaki izleyicilerden geliyor ve belki de kanalımıza abone olmayarak bu tarz içeriklerden mahrum kalıyorsunuz. Videoya geçmeden aşağıdan hemen ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olun ve bu tarz içerikleri kaçırmayın. Evet, videonun başında da söylemiş olduğum gibi İncehesap'ın güzel bir hazır sistemi bizlerle birlikte. İncehesap'tan bu hazır sistemi aldığınızda size montajlı bir şekilde ücretsiz kargo ile birlikte geliyor. Aldığınız bilgisayarın aynı zamanda kutuları, aksesuarları komple tek kutu halinde ekranda da görmüş olduğunuz şekilde size geliyor. Sizin yapmanız gereken tek şey sistemde ekran kartını montajlayarak sistemi hazır bir şekilde kullanıyorsunuz ve aldığınız parçalar resmi distribütörleri tarafından garantili oluyor. Bir probleminiz olduğunda yine İncehesap'a ulaşarak ürün hakkında destek alabiliyorsunuz. Aynı zamanda İncehesap'ın cuma günleri yapmış olduğu gaming gecesini takip ederek bu tarz kampanyalı hazır sistemleri çok uygun fiyatlarla satın alabilirsiniz. Şimdi gelelim sistemimize. Sistemin işlemci tarafına baktığımız zaman Intel'in LGA 1700 soket yapılı i5 14600KF işlemcisi bulunuyor. Bu işlemci 14 çekirdek 20 iş parçacığından oluşuyor. Bu 14 çekirdeğin 6 çekirdeği performans, 8 çekirdeği de verimlilik çekirdeği olarak kullanılıyor. Temel hızda 3.5 GHz'de çalışırken gerekli durumlarda kendini 5.3 GHz'lere kadar zorlayabiliyor. Bu işlemci yüksek çekirdek performans sayesinde özellikle Valorant gibi, CSGO gibi rekabetçi oyunlarda FPS'inizi bayağı bir yukarı taşıyor. Intel'in Turbo Boost 2.0 teknolojisi sayesinde eğer performanslı işler yapıyorsanız işlemci GHz'ini yükselterek performanslı işlerinize ayak uydurabiliyor. Gündelik işlerinizi de yüksek performans ve elektrik tüketimi olmadan çok rahat bir şekilde gerçekleştirebiliyor. Intel'in Thread Director teknolojisi sayesinde işlemci performans ve verimlilik çekirdeklerini akıllıca yönetebiliyor. Windows 11'in mükemmel uyumuyla birlikte işlemci hangi iş yükünü hangi çekirdeğin yapacağına kendisi karar veriyor. Yine Intel'in XMP teknolojisi sayesinde RAM'lerimize hazır profil üzerinden DDR5 sayesinde yüksek megahertzlere hız aşırtma yapabiliyoruz. Bu da yine performansımızı olumlu yönde etkiliyor. Yine Intel'in Quick Sync video özelliği sayesinde oyundan ziyade benim gibi video edit kurgu işleriyle uğraşıyorsanız video encode decode hızlarını ciddi oranda artırıyor. Bu sayede yaptığımız işlerin süresi ciddi ölçüde kısalıyor. Yani bu işlemciyi gündelik hayatta kullanımınızda aynı zamanda AAA serisi ya da rekabetçi oyun oynayacak ya da benim gibi video edit kurgu işleriyle falan uğraşıyorsanız geniş bir müşteri portföyüne sahip bir işlemci. Sistemin ekran kartı tarafına geldiğimiz zaman MSI markasının Shadow serisi RTX 5070 gibi güçlü bir ekran kartı sistemimize dahil oluyor. Bu ekran kartının 12 GB'lık GDDR7 video belleği bulunuyor. Aynı zamanda 192 bitlik bir veri yolu genişliği bulunuyor. 12 GB'lık video belleği sayesinde AAA serisi oyunlarda hem 2K'da hem 4K'da gerçekten müthiş performanslar veriyor.
Nvidia'nın yeni nesil teknolojilerinden biri olan DLSS 4 oyunlardaki görüntüyü yapay zeka ile ölçekleyip çok daha yüksek FPS almamızı sağlıyor. Bununla birlikte gelen Multiframe Generation sayesinde ekran kartı ekstra kareler üretiyor ve FPS'ler 2-3 katına kadar çıkabiliyor. Yani özellikle 4K çözünürlükte bile oyunlar inanılmaz akıcı hale geliyor. Tabi sadece görsellik değil, rekabetçi oyunlarda avantaj da önemli. Burada da Nvidia Reflex 2 devreye giriyor ve gecikmeyi minimuma indirerek verdiğimiz komutun anında ekrana yansımasını sağlıyor. Yayıncılık tarafında da Nvidia Broadcast öne çıkıyor. Arka planı kaldırıyor, yüzümüze sanal ışık ekliyor, mikrofon sesini temizliyor. Böylece hem oyuncular hem yayıncılar için daha akıcı, daha profesyonel bir deneyim ortaya çıkıyor.
Ekran kartının genel yapısına baktığımız zaman çift fanlı bir ekran kartı, kompakt boyutlarıyla mid ATX diyebileceğimiz kasalara bile sığabilecek bir performans canavarı. Benim yaptığım oyun testlerinde zaten ekran kartının böyle abartı sıcaklıklara çıkmadığını görürsünüz. İki fanlı ekran kartı olsa da MSI'nin bu ekran kartı gerçekten serin çalışıyor. Ekran kartının arka çıkışlarına baktığımız zaman 3 tane display, bir tane HDMI portu olduğunu görüyoruz. Sistemin anakart tarafına geldiğimiz zaman yine MSI markasını görüyoruz. MSI'nin Pro B760MP LGA 1700 soket yapılı DDR5 Mid ATX anakartını görüyoruz. Bu anakart DDR5 tarafında 6800 MHz'lere kadar RAM overclock'a izin veriyor. RAM slotu tarafında 4 tane RAM slotu bulunuyor. Bizim kullandığımız RAM'ler 2x16 32. Bugünümüz şartları için gayet yeterli bir RAM miktarı. İlerleyen zamanlarda isterseniz 64 GB'a yükseltebilirsiniz. Anakart aynı zamanda PCI 5.0 ile uyumlu. Anakartın üzerinde 2 tane NVMe M.2 slotu bulunuyor. Bu NVMe M.2 slotları Gen 4 hızlarını destekliyor. Bu sayede veri alışverişi tarafında da güzel ve hızlı bir performans size sağlıyor. Anakartın arka çıkışlarına baktığımız zaman 4 tane USB 2.0, bir tane USB 3.2, aynı zamanda artık vazgeçilmezimiz olan Type-C bağlantı çıkışını da yine anakartımızın üzerinde görüyoruz. Ses bağlantı jackları tarafında 3.5 mm'lik 7.1'e destek veren ses bağlantı çıkışları, aynı zamanda Gigabit Ethernet çıkışı, dahili onboard görüntü tarafında da bir adet HDMI, bir adet display, bir adet de VGA bağlantı çıkışı bulunuyor anakart üzerinde. Sistemi soğutma tarafına geldiğimiz zaman zaten görüntüden de dikkatinizi çekiyordur. Yine MSI markalı MagCore Liquid A13 isimli 240 mm'lik sıvı soğutucu sistemimizi soğutuyor. Bu işlemci için gayet yeterli bir soğutucu. İşlemci sıcaklıklarını yüksek performanslı oyunlarda, render'da falan da denedim. Bayağı serin bir şekilde tutmayı sağlıyor. Tek eleştirebileceğim nokta siyah bir sistem üzerine beyaz olarak kullanmışlar. Performans tarafında herhangi bir lafım yok ama Renk konusunda biraz böyle siyah üzerine beyaz kullanmaları biraz benim de garibime gitti. Sanırım sistemdeki tek eleştirebileceğim nokta da bu arkadaşlar, renk. Dediğim gibi sistemi yaklaşık 2-3 günden beri zaten kullanıyorum. Performansı ve ısıları konusunda gerçekten beni memnun eden bir kasa oldu. Eleştiri noktama da bunu ekliyorum. Dediğim gibi sizler isterseniz özelleştirme tarafında değiştirebilirsiniz rengi. Sistem bana montajlı bir şekilde geldi. Videonun başında gördüğünüz üzerinde bir tane Patriot'un 6000 MHz'lik Viper serisi GL31 RAM'i vardı. Kutunun içerisinden bir tane daha çıktı. Büyük olasılıkla montajı yaparken bir tanesini takıp testlerini yaptılar. Diğerini de kapalı paket olarak göndermişler. Ekran kartıyla birlikte onun da montajını yaptım. Yani totalde 32 GB 6000 MHz DDR5 GL31 RAM'e sahip. Hem gündelik kullanımlarınızda hem oyunlarda günümüz şartlarında 32 GB RAM bu sistem için gayet yeterli. Ekstra arttırmanıza gerek yok. Dediğim gibi eğer ilerleyen zamanlarda artırmak isterseniz zaten anakartımızın üzerinde 4 tane RAM slotu bulunuyor. Anakartımızı değiştirmeden RAM artırım tarafına gidebiliriz. Sistemdeki depolama tarafına baktığımız zaman Western Digital markasının SN5000 serisi Gen 4 bir SSD'sini görüyoruz. SSD'nin temel hızlarına baktığımız zaman 5000'e 4000 gibi okuma yazma hızları vaat ediyor. Benim yaptığım sentetik testlerde 5124 MB bölü saniye okuma, 4891 MB bölü saniyede yazma değeri verdi. Yani vaat ettiğinin gerçekten üzerinde veren bir SSD. Tabi bu tarafta bu performansı yakalayabilmemizde anakartın da büyük bir etkisi bulunuyor. Ve yine son parçamız olarak sistemin kasa tarafına geldiğimiz zaman Mid ATX bir kasa görüyoruz. MSI markasının MagForce serisi 121A isimli kasasını görüyoruz. Bu kasanın içerisinde yine 750 Watt 80 Plus bronz sertifikalı MSI PSU ile birlikte geliyor. Bu sistem için fazla fazla yeterli bir güç kaynağı. Kasamızın ön tarafı mesh yapıdan oluşuyor. Hava alması gerçekten güzel. Yan tarafında temperli cam, diğer tarafları metal ızgaradan oluşuyor. Üst kısmında mıknatıslı bir toz filtresi bulunuyor. Ön tarafında 3 tane 120 mm hava fanı içeri hava alırken arka tarafında da bir adet yine 120 mm egzoz fanı içerideki sıcak havayı dışarı tahliye ediyor. Yaptığım testlerde de zaten göreceksiniz. Kasa ve ekran kartı ve işlemcim buz gibi çalışıyor. Burada da kasaya ve sıvı soğutucuya gerçekten büyük iş düşüyor. MSI kalitesi gerçekten çok güzel. Yine kasanın üst bağlantı kısımlarında bir adet açma kapama butonu bulunuyor. Bir adet reset butonu, kulaklık ve mikrofon bağlayabilmeniz için 3.5 mm'lik jack çıkışları, iki tane hızlı USB, bir adet de ışıkları isterseniz kapatabileceğiniz bir buton bulunuyor. Maalesef ki Rainbow bir kasa, RGB olsaymış bir tık daha benden puan alırmış. Böyle bir sisteme de adreslenebilir RGB'li bir kasa gerçekten güzel olurdu diyorum. Sizler İncehesap'ın bu hazır sistemini nasıl buldunuz arkadaşlar? Yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanalımızı izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Üzülüyorum arkadaşlar. Hemen aşağıdan bir abone olun. Şimdi isterseniz bir oyun testlerine geçelim. Daha sonrasında da finalle buradayız.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi oyun testlerine. İlk oyunum Spider-Man 2 oyunu. Sistem testlerini anlatırken işte DLSS'tan bahsettik, Frame Generation'dan bahsettik, Reflex'ten bahsettik. Şimdi bu oyunda arkadaşlar bunların önemini tamamen göreceğiz. Şimdi monitörüm, kullandığım monitör 2K. Grafikler tarafına geldiğim zaman ön tanımlı olarak Very High ayarlardayım. Yani daha üzeri yok arkadaşlar. High'a düşürebilirsiniz. Very High'a çekebilirsiniz detayları. Display tarafına geldiğim zaman da 2K çözünürlükteyim. Frame Generation kapalı, Upscale metot kapalı, DLSS kapalı. Bir tek refleks düşük, gecikmem açık. Oyuna yani ham ayarlarla kas performansımla girdiğim zaman bakın dikkat etmeniz gereken şey 60 FPS ile oyuna başladım. 17 GB RAM tüketimim var. Grafik kartımın tamamını kullanıyor. 72 derecelik sıcaklık var. 9 GB video belleği, 199 200 Watt. Şu anda ekran kartım çekiyor. İşlemcim %15'te serin serin çalışıyor. 57 Watt'ta işlemcim çekiyor arkadaşlar. Ama oyun içerisinde aldığım FPS 61. Şöyle bir dövüşelim. Bakın 55'e düştü, 50'ye düştü. Evet, yer yer 60 oluyor. 67, 68'i gördük. Şu anda dövüşüyorum. Kalabalık bir ortamdayım. 53 oldu. Adam püskürüyor ya. 45'e kadar düştük değil mi? Bak 50, 67, 45 arasında bir düşüş gördük. Durduralım. Şimdi arkadaşlar Upscale metodu DLSS kalite moduna getirdik ve Frame Generation'ı buradan DLSS Frame Generation yaptık. Uygula deyip tekrar oyuna döndüğümde bakın az önce 45'lere kadar düşen FPS şu anda 109, 112. Görüntü kalitesine baktığım zaman herhangi bir değişiklik göremiyorum. Görüntü kalitesi tarafında gayet net, keskin hatlar ve akıcı bir oyun deneyimini bana rahatlıkla sağlıyor. Az önce 45-60 arası FPS alırken şimdi oyun içerisinde arkadaşlar 100 küsürlere kadar çıktı. Evet, şöyle biraz da uçmalı kaçmalı tarafta bakalım. 121, 119, dediğim gibi 60'larda takılırken FPS'imiz gördüğünüz gibi gayet stabil ve akıcı bir oyun deneyimi bana yaşatıyor. Neydi DLSS? Yapay zeka yardımıyla FPS'imizi yükselten bir Nvidia teknolojisi. 5000 serisi kartlarla da hayatımıza giren Multi-Frame Gen sayesinde arkadaşlar bakın 130'lara kadar çıkıyor. Hem de kalabalık böyle dokuların çok olduğu sahnede. Bu arada ben takla attım, nereye gittiğimi göremiyorum. Evet, Spider-Man oyununda değerlerimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Sizler neler düşünüyorsunuz? İsterseniz başka bir oyuna bakalım. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz Cyberpunk 2077 Phantom Liberty oyunu. Şimdi önce oyuna girmeden şöyle bir grafik tarafını size göstermek istiyorum. Işın izleme Ultra arkadaşlar. DLSS Super Resolution, DLSS otomatikte bu bir ön tanımlı ayar arkadaşlar. Frame Generation yani kare oluşturma kapalı modda, ışın izleme RTX falan her şey açık arkadaşlar. Çözünürlüğüm 2560'a 1440'ta. Şöyle oyun içerisine böyle bir geri dönüyorum. Şu anda 100 FPS sabit duruyorum. 12 GB yakın bir RAM kullanım var. Ekran kartımın tamamını kullanıyor. 71 derecelerde 220 Watt tüketiyor. 8 GB video belleği tüketimi var. %50 işlemci kullanımında da işlemcim 62 derece. Burada MSI sıvı soğutucu işini gayet yerinde yeterince güzel bir şekilde yapıyor. 88 Watt bir tüketim var. Aldığım FPS yüzlerde arkadaşlar.
Şöyle bir motoru çalıştıracağım. Biraz gideceğim. İlerleyen turda bir frame generation açıp tekrar FPS'imize bakacağız. Şu anda bayağı bir hareketlendik. Aldığımız FPS'ler 92, 93 şeklinde. Şurada bir polis grubu var arkadaşlar. Oraya inmeden şu an 90 stabil alırken grafik tarafından kare oluşturmayı, DLSS kare oluşturma yapıp uygula diyeceğim. Bazı ayarlar oyun yeniden açıldıktan sonra devreye girecek diyor. Onayla diyeceğim. Bakalım oyunuma etkisi olacak mı? Olmadı. Hemen yeniden başlatıp geliyorum. Evet arkadaşlar, az önce tam bu noktadaydık. 90 FPS alıyorduk. Şu anda 161 FPS aynı noktadayız. Akıcılıkta herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Oyun gerçekten çok akıcı. Keskinlik tarafında da gayet başarılı. Frame Generation'ımızı açtık ve oyuna tekrar dönüş yaptık. Ve gayet kaliteli bir şekilde oyunu çok rahatlıkla oynayabiliyorum. Herhangi bir sıkıntı yok. Bu arada biliyorsunuz ultra ayarlardayız. Yani en üst ışın izleme ultra ayarlardayız. 2K çözünürlükteyiz. Gördüğünüz gibi akıyoruz. Şuradan polislere bir ateş mateş açsak nasıl olur acaba? Evet, ateş açtık. Adamlar da bize ateş açtı. Adamlar bizi bitirecek ya. Bitirdi bizi, bitirdi. Hop hop hop. Ne biçim tüfeksin oğlum ya. Ha, öldük arkadaşlar, evet. Öleceğiz. Öleceğiz. Adamlar fena geliyor yalnız var ya bak. Bu arada ben adamlara vuruyorum vuruyorum ölmüyor. Ne biçim oyun arkadaş bu ya. Silahlar biraz kuvvetli olması lazım ya. Evet, Cyberpunk da bu şekildeydi arkadaşlar. Haydi sıradaki oyunumuza bakalım. Evet arkadaşlar, bir sonraki oyunumuz The Last of Us Part 2 Remastered, yani bilgisayara gelen varyasyonu. Last of Us oyununa bayılıyorum. Bu arada şuraya 600 MHz yazmışız. İki oyundur arkadaşlar. Bazı arkadaşlar dikkat ediyor olabilir. Bunu hemen düzlüyorum. RAM'imiz 600 MHz değil 6000 MHz arkadaşlar. Şimdi oyunu daha yeni açtım arkadaşlar. Bakın bu noktada gölgelendiriciler derleniyor diyor. Bakın burada işlemciye çöküyor %100. Maksimum aldığım sıcaklık bakın 77, 78 bu aralıkta. Sıvı soğutucum çok başarılı bir şekilde işini yapıyor. İşlemcim %100 oyun içerisinde yüke binse bile aldığım maksimum sıcaklık 80. Bakın şu an düştü. Hemen kaça çekti? 54, 55, 56 dereceye çekti. Sıvı soğutucuyu gerçekten çok beğendim diyebilirim. Evet, şimdi oyunun içerisindeyim. Önce oyunu şöyle bir durduracağım. Seçenekler tarafından görüntü tarafına bir bakalım. 2560'a 1440 2K'dayız. Nvidia Reflex'imiz açık. Kare oluşturmamız Nvidia DLSS kare oluşturma. DLSS'imiz açık ve kalite modunda. Grafikler tarafına geldiğim zaman da ön tanımlı bakın hazır ayarlar çok yüksek. Yani alabileceğim daha üst bir ayar yok arkadaşlar. Şu anda bakın aldığım oyun içerisindeki FPS 202, 207. Tabii ki bu arkadaşlar biraz böyle hani zombinin bize saldırma durumuna göre falan değişecek. Birazdan aksiyona gireceğim. Siz buradaki değerleri bir takip ede durun. Ben şöyle biraz ufaktan oynayayım. Özlediğim bir oyunu, bunu bitirmiştim ilk çıktığında. Bak orada bir tanesi var. Böyle bir tık sessiz gitmem lazım. Aa, takırdayan lan o. Yok pardon, koşucu. 190 FPS'teyim. Kaçma oğlum, nereye gidiyorsun? Ulan benim ondan kaçmam lazım, o benden kaçıyor ya. İşe bak.
Oo, hop saldır Mürsel, hemen kurşunu al. Aha gel. Aha. Lan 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 lan. Lan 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 lan. Dur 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 dur. Sakin ol. Dur bebeğim dur. Kaç kaç kaç. Abi bunlardan niye kaçamıyorum ben? Bom. Ay dur bacağına. Koşucu bak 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 bak. Hemen bacağına bir tane. Hah. Şöyle bir yakala. Hop öldür gitsin. 170 FPS'i gördüm ya. Evet çanta var. Çantaya koşalım. Bakın %97 kullanıma 68 derece grafik kart sıcaklığımız var. %44 kullanıma 55 derecelik sıcaklık var. 13 GB civarında bir RAM kullanımı var. Bu arada arkadaşlar gerçekten ciddi grafik isteyen oyunlardan bir tanesi Last of Us Part 2. İlk oyuna göre daha optimize olduğunu düşündüğüm bir oyun. İlk oyunun optimizasyonu biraz daha bozuktu. Bu oyunun optimizasyonu diğer oyuna göre çok çok daha iyi diyebilirim. AAA serisinde böyle örnek gösterebileceğim oyunlardan bir tanesi. Bunun topuna bir sıkayım. Koş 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 yakala bunu. Hop. Aha. Ayvayı yedik şimdi bak. Hop. Bunları düşürmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bak düşürmezsen bu da seni gelir böyle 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 patlatır. Ben buradan kaçmam lazım. Bir bacak bir bacak. Tamam şunları bir öldür. Tek tek düşüreceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Dur. Dur sakin ol dur. Oh tamam çok iyi. Evet. AAA serisinde de güzel bir oyun arkadaşlar ve aldığımız FPS'ler mükemmel. AAA bir oyunda, grafikleri çok yüksek bir oyunda gördüğünüz gibi DLSS, Frame Generation, Reflex sayesinde 180 FPS'e kadar alabiliyorum ve 2K çözünürlükte olduğumu da unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz rekabetçi oyun Valorant. Şimdi birçok arkadaşımız abi Valorant'ı en üst ayarlarda oynuyorsun, biz hani kaç FPS alacağını göremiyoruz diyorlar. Öncelikle oyuna başlamadan şöyle görüntü tarafını göstereyim. 2560'a 1440 bir monitörüm var. Kısıtlamaların tamamı kapalı. Grafik kalitesi tarafı bu şekilde arkadaşlar. Ben normalde bu şekilde oynuyorum. Nvidia Reflex düşük gecikme de açık arkadaşlar. Şimdi bu şekilde oyuna girdiğim zaman ölüm kalım maçındayım. Aldığım FPS 400, 430. Şurada bir oha. Oha. İşte bu da internetin azizliği arkadaşlar. İnternetinizde böyle ping olursa oluyor. 27 pingle oynuyorum ama arada bir böyle donmalar, takılmalar olabiliyor. Evet şu anda oyun başladı arkadaşlar. 470, 450. Yalnız bu oyunda kesinlikle kablolu bağlanacaksın. Bak kablosuz bağlandım. Görüyor musun? Çak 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 adamlar bitiriyor beni. Bir dakika dur dur. Oha şu anda mükemmel ping problemim var. Adam öldürmekte zorlanıyorum bak. Bir dakika yavrum bir saniye. Pingim olmasına rağmen bak ping 26-62 gördüm az önce. Pinkli pinkli öldürüyorum. Vallahi 430, 440, 450 bak şurada biri var. Oha pingi görüyor musunuz bak. Ping mükemmel ping var. 27 oluyor, 60 oluyor. Adam görünce bir şekiller oluyor. Bak kapattım açtım bak 70'te. Anlık böyle milisaniyelik pingler artıyor. Neyse şimdi konumuz ping değil arkadaşlar. Alabildiğimiz FPS. Mousepad olmayınca zor oluyor. Bak of Onu da vurdum. Şunu da vurdum. Çok iyi. Ping olmadı mı iyi. Ping olunca kötü. Hop hop. Ah be, 120 vurmuşuz. Neyse, ne alıyorduk arkadaşlar? 400 FPS, 460 FPS. Durduracağım şimdi. Bazı arkadaşlarımız bilgisayarı gerçekten böyle Valorant için falan oynuyor. 1920'ye 1080'de böyle düşük ayarlarda falan oynuyorlar. Aslında hani daha yüksek FPS almak için oynuyorlar ama böyle bir bilgisayarın olduğu zaman bunları bence kapatmazsın. Yine de arkadaşlar yorum yazan arkadaşlara istinaden kapattım. Bakın şu anda da çok ekstrem bir değişiklik olmadı. 460, 300'lere bak düştü hatta, darboğaz oluyor. Daha doğrusu bahsettiğim öyle bir darboğaz değil arkadaşlar. Yani normal şartlarda kaldırabilecek bir bilgisayara kaldıramıyormuş gibi muamele yapıyoruz. Of of of. Pink'ten dolayı iki kişiyi kafadan temizledim ama. En düşük ayarlarda 1080'de de bu şekilde arkadaşlar. Ama az önceki grafik kalitesi bence çok çok daha iyiydi. Oyun Valorant'ta bu şekilde. İkisi var. Ona vurdum. Sana da vurayım. Sana da vurayım. Çok iyi. Çıkın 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 gelin. Neyse. Valorant'ta işte bu şekildeydi. Haydi finale. Evet arkadaşlar, oyun testlerini izlediniz. Sıcaklık ve performans testlerini ben tabi daha öncesinde yapmıştım. Gerçekten buz gibi çalışıyor. Aldığımız FPS'ler gerçekten müthiş. Bu tarafta Nvidia'nın katkısı çok büyük. Intel'in işlemcisi gerçekten güçlü. Hem gündelik işlerimizde hem render, video, kurgu tarafında özellikle yayın yapmak isteyen arkadaşlara tavsiye edebileceğim bir kasa olmuş. Sizler İncehesap'ın bu hazır sistemini nasıl buldunuz? Yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bu tarz hazır sistem inceleme videolarını seviyorsanız, incelememizi istediğiniz bir model varsa aşağı yorumlar kısmında bizle iletişime geçmekten çekinmeyin. Videodan da çıkmadan videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, kanala abone olarak bana destek vermeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.